Arkadaşlar merhaba. Bu görüntüde register yapılmış, yani harita koordinatlarına dönüştürülmüş dijital resim formatındaki haritaların üzerindeki grafik objelerinin vektör hale dönüştürülmesi anlatılacak. Şimdi haritalar dijital resim formatında olduğu için raster veri formatı olarak tanımlanan hücrelerden oluşan görüntülerdir. Yani çok yaklaştığımızda, çok fazla yaklaştığımızda resim programlarında özellikle daha net görürüz. Çok fazla yaklaştığımızda kareleri görürüz. Her birine piksel yani hücre deriz. Her bir hücrenin koordinatı vardır. Ve her bir hücre kendi renk verisini tutar. O renk verisi ve koordinat bilgisi hücre üzerindeki bizim elde edebileceğimiz verilerdir. Şimdi fakat burada biz direkt olarak bir vektör veriye veya bir nokta verisine veya bir alan verisine sahip değiliz. Biz genelde bunlar üzerinde işlem yapıyoruz. Bu raster verilerden kolayca bu bilgileri elde edemeyebiliriz. O yüzden genelde vektör verilere dönüştürürüz raster verileri. Bunun için birkaç yol vardır. En basit yolu kendimiz bir katman açarız. Örnek olarak parsel katmanı diyelim. Rengi de mavi olsun. Açtığımız parsel katmanı üzerinden örneğin parselleri oluşturmaya çalışırız. Ufak bir parsel seçerek bir deneme yapayım. Örneğin çok doğru ile geldim. Veri üzerinden, yani raster veri üzerinden kırık alanlarından oldukça yaklaşmaya çalışıyorum. Kırık alanlarından şimdi burada yaptığım şey raster veri üzerinden alan elde etmeye çalıştım. Bunu şöyle göstereyim. Şu tabaka modlarındaki tabaka modlarını açtım. Rasterları göster yanındaki kutucuğun içerisindeki check mark'ı kaldırdım. Tamam dedim. Bakın oluşan parselimiz gözükmekte. Vektör halde, yani çizgilerle ifade edilmekte. Hatta bunu sorguladığımızda, alan sor diyerek sorguladığımızda Yaklaştım. Bana direkt alanını verdi. Alan ve çevre verisini verdi. Şimdi bu bize vektör verilerin sağladığı bir kolaylık. Raster veride de biz bunu elde edebiliriz ama biraz daha farklı yöntemler kullanıyoruz. Biz genelde coğrafi objeleri, yapay veya doğal coğrafi objeleri nokta, çizgi ve alan grafik objeleriyle harita üzerinde temsil ederiz. Şimdi bu en basit yöntemi. Yani kendimiz bunu tek tek nokta parsel, pardon, nokta çizgi alan grafik objeleriyle temsilini yapabileceğimiz gibi bize daha yardımcı olacak şeyler de kullanabiliriz. Örneğin şimdi burada oluşturduğum parsel tabakasını kapattım. Rasterları aktif hale getirdim. Şimdi Netcad'in içerisinde bir modül var. Çiz menüsünün altında vektör isminde. Burada rasterlar üzerinden çizgileri, alanları elde etmeyi, burada eğrileri elde etmeyi sağlayacak araçlar var. Bunlarla da bu işlemleri yapabiliriz. Örneğin nasıl yapacağız? Bir bakalım. İlk önce baktığımızda elimizdeki rasterların üzerinden ben bir renk verisi almam lazım. Şimdi renk verisinden kastımız objelere ait veriler. Örneğin burada parsellerimiz var. Parselleri eğer elde edebileceksem ben burada bir parsellere ait genel bir renk de varsa, örneğin burada siyah çizgilerle ifade ediliyor. Gri tonlarıyla daha doğrusu. Ben buradan ilk önce bu rengi alacağım. Netcad'te yazılım diyecek ki bu renk üzerinde bu renk, yani daha doğrusu resim üzerinde bu rengi gördüğünde ona göre işlem yapacak. İlk başta bunu rengi elde edeceğim. Ondan sonra tek tek resimden kolayca çizgileri ve alanları elde etmeyi göreceğiz. Çiz menüsünün altından vektöriye geldim. Raster'dan hat rengi seçe tıkladım. Şimdi benden diyor ki hangi renk, hangi resim üzerinde işlem yapacağız. İlk başta soldaki resmi seçtim. Yaklaşıyorum şimdi. Bir çizginin üzerine geldim. Çizginin renginin olabileceği bir hücreye tıkladım. Şimdi red, green, blue, kırmızı, işte yeşil, mavi renkleri 0 255 arasında renk aralığında hepsi 0 değeri verdi. Çünkü siyah renk olduğu için rengi aldı.
Tamam. Şimdi yapacağım şeyler, örneğin çizgiyi elde etme. Vektöriye geldim. Raster'dan hat yakala. Şimdi burada raster'dan hat yakalanın anlamı, yine hangi resimden devam edeceksin diyor. Aynı resmi seçtim. Raster hat tabakası oluşturacağım diyor. Ne yapmak istiyorsun? Burada seçtiğin hatların uçlarını düzelt. Doğruları yakala. Yani bu resim üzerindeki doğruları yakalayacak. Bir de kursör piksel, yani bizim pikselimizin etrafında 20, artık bu santim mi milim mi tam emin değilim ama santim olabilir. Bir daire oluşturacak. Bu daire içerisinde denk gelecek bir doğruyu yakalamaya çalışacak. Tamam dedim. Doğru yakalama işlemi yapmak istiyorum. Bakın kursörümüzün hemen imlecimizin hemen gördük. Bak ekrana getirdiğimizde 20 santimlik bir daire. Şimdi bu daire içerisinde denk gelen çizgiyi yakalamaya çalışacak. Şimdi biz tabii ki 60 nolu misal burada parselimiz var. O parselimize çizgilerini elde etmeye çalışalım. Şimdi şunu köşeye aldım. Çizginin üstüne kursörle geldim. Tıkladığımda bakın kırmızı çizgiyi oluşturdu. Tıkladım. Çizgileri de birleştiriyor bu arada. Tıklıyorum. Burada kursörümüzün etrafındaki dairenin yarıçapını düşürerek yanlış çizgileri yakalamasını veya akıl karışıklığını önleyebiliriz. Seçtim. Tekrar seçtim. Bakın 60 çizginin bittiği yere kadar çizgiyi oluşturdu. Şimdi doğru uçlarını birleştir dediğimizde bakın bir burada pikseli büyüttüm. Amacım o daire içerisinde kalan doğruları birleştirecek. Tıkladım. Bakın doğruları birleştirdi. Bana diyor ki noktanın yerini göster. Hani birleştireceğim yeri. Tıkladım. Şimdi devam ediyorum. Örneğin bakın bu iki doğru yakalayacak. Nerede birleştirmem gerekiyor? Orta noktayı gösterdim. Devam ediyorum. Aynı şekilde birleştirme yeri. Baktığınızda otomatik olarak kendisi de bir kesişim noktası gösterdi. Ama ben tabi buradaki kırık noktalarında birleştirmek istiyorum. Geldim buraya. Yaptım.
Doğru uçlarını birleştirme işlemi de bitti. Sağ tuşla çıktım işlemden. Şimdi bakarsanız burada bir raster hat tabakamız bizim kullandığımız yazılımla oluştu. Vektör yazılımıyla oluştu. Şimdi burada rasterları gösterip aktifliğini kaldırayım. Bakarsanız Tebinki 60 nolu parselin oluşumu vektör programında yapılışı. Bu şekilde bütün parselleri, bakın burada elektrik hattı var. Bu elektrik hattının geçtiği güzergahı, yolları, poligonları, her türlü objeyi burada vektör hale dönüştürebiliriz. Zaten bizim register işlemindeki esas amaçlarımızdan birisi bu. Yani her resim halinde, dijital resim halindeki haritaların bilgisayara aktarılmasında sadece görüntünün bazen bana faydası yok. Görüntüyü aynı zamanda benim vektör hale dönüştürmem gerekebilir. İşlemimizin ana parçalarından birisi buydu. Görüntü burada bitecek ama bundan sonraki görüntünün devamı dizisinde bu vektör menüsünün altında misal burada raster alan kapatla direkt bir parselin nasıl kapatılacağı, oluşturulacağı, edit modla örneğin bakın burada parseli ben alan kapatacağım ama ortasında, örneğin kastettiğim yer şurası, 62 nolu parselin ortasından bir güzergah geçiyor. Ben bunu otomatik olarak elde edebilmem için içerisindeki objelerin silinmesi daha mantıklı olacak. Onları sileceğim. Mesela bunda çiz vektörünün altındaki edit modda sağlayacağım. Şimdi burada eğri yok ama eğri olan bir örnekte de eğrilerin yakalanması, bu eğrilere kod verilmesini göstereceğim. Şimdilik görüntümüz buraya kadar. Her şey için teşekkür ederim. İyi günler olsun.